Biz tabii ki bütün raporlarımızı elimize aldık. Bülent Bey'in kapısına tekrar dayandı. O biraz beni korkutmuştu aslında. Sol memeden 5, sağ memeden ise 2 tane kitlenin içinden patolojik bulgular alınıp laboratuvara gönderildi. Peki sizce bu böyle mi devam etti? Tabii ki hayır. Herkese merhaba. İkinci videoma hoş geldiniz. Aslında bu kadar ara vermeyi düşünmüyordum ama 3. kemoterapime denk geldiği için ve o dönemi de biraz sıkıntılı yaşadığım için anca toparlanabildim. Şimdi kaldığım yerden devam etmek istiyorum. İlk videomda meme kanseriyle tanışma hikayemden bahsetmiştim. İşte klinik tanılar kondu, doktor tanısı konduktan sonra şimdi sıra geldi işin radyolojik bölümüne. Onlar da nedir? İşte sırasıyla tekrar detaylı bir ultrasonografi, ardından meme MR'ı, daha sonra biyopsi ve sonrasında da PET çekimi. Şimdi ilk önce tekrar detaylı bir ultrasona girdim. Orada tekrar bakıldı. Orada aslında ilk ultrasonda çıkan işte bir kitle ve koltuk altında görünen bir kitle vardı. Bu detaylı ultrasonda da o koltuk altı lenf dedikleri yerlerde bir değil birkaç tane kitle olduğu saptandı. Sonrasında hemen meme MR'ı çekildi. Meme MR'ında da yine tespit edildi. Ve ardından biyopsilere sıra geldi. Bu biyopsiler kalın iğneyle yapılan biyopsilerden. İşte kitlenin içine girip oradan parça alınıp patolojiye gidiyor. O biraz beni korkutmuştu aslında duyduğumda. Aslında biyopsinin ne olduğunu biliyorum tabii ki ama hani kalın iğne dendiği zaman biraz ağrılı olabileceği geliyor insanın aklına. Ama öyle olmadı. Güzel geçti. Sıkıntı yaşamadım. Sol memeden 5, sağ memedense 2 tane kitlenin içinden patolojik bulgular alınıp laboratuvara gönderildi. Sağ memedekiler temiz geldi. Sol memedekiler zaten bildiğimiz ve beklediğimiz üzere %99 olan oran %100 ile ispatlanmış oldu. Türü de tabii ki benimkinin türü üçlü negatif denen bir tür olarak belirlendi. Bu da ne demek oluyor? Hormona duyarlı olmayan kanser türü anlamına geliyor. Yani hormona duyarlı olanların her iki pozitif olarak adlandırılan türü. Benimki ise üçlü negatif, triple negatif denen bir tür. Bu hormona duyarlı olana göre daha agresif bir tür ama kemoterapiye de en iyi yanıt veren bir tür. Sanırım işin en sevindiren kısmı bu.
Çünkü ben hormon tedavisi alamayacağım, akıllı ilaç kullanamayacağım. Çünkü bu türde o ilaçlar kullanılmıyor, etkili olmuyormuş, öyle söyledi doktorum. Biz tabii ki bütün raporlarımızı elimize aldık. Bülent Bey'in kapısına tekrar dayandık. Bülent Bey bütün hepsini tekrar bir daha değerlendirdi ve tedaviye kemoterapiyle başlamam gerektiğine karar verdi. Çünkü kitlem biraz büyük ve onun ilk önce kemoterapiyle küçültülüp ameliyata hazır hale gelmesi gerekiyor. Bizi zaten ayarladığı bir onkolog vardı. Onunla daha önce de görüşmüştük. Oraya yönlendirdi. Bu süreçte artık sizi ameliyat edecek doktorla vedalaşıp süreci onkoloğunuzla birlikte sürdürüyorsunuz. Benim de kemoterapilerim başladı. Hemen ertesi gün başladı üstelik. Çünkü zaman kaybetmek istemiyorduk. Onkologla da görüştükten sonra hemen ertesi güne randevu oluşturduk. İlk kemoterapiye gideceğim gece inanılmaz heyecanlıydım. Sabaha kadar uyumadım diyebilirim. Çünkü yan etkilerini çok merak ediyordum. Ben de nasıl bir etki yaratacak hiç bilmiyorum. Ablamdan dolayı biliyorum tabii ki ama sonuçta tedaviler aynı değil, onu da biliyorum. Ablam palyatif kemoterapi görüyordu durumundan dolayı. Ben kırmızı ilaçla başlayacağımı biliyorum. Kırmızı ilacın da ne olduğunu araştırmıştım. Aslında bu saç döken ilaç, kırmızı ilaç dedikleri ilaç. Onunla başlanacaktı. Ve saçlarım aklıma gelince <laughs> biraz böyle kendimi ne kadar motive etsem de saçlarımın döküleceğini düşünmek beni biraz böyle dibe çekiyordu. Ama tabii ki ona da alıştırmıştım kendimi. Yapacak bir şey yok. Yani giden saç olsun. Ertesi günü kemoterapiye gittik. İlk kürümü almaya başladım. Tabii öncesinde bir kan tahlili falan yapılıp kan değerlerinize bakılıyor. Uygunsa kemoterapi veriliyor. Kan değerlerim iyi geldi. Hemen kemoterapiye başladık. İlk kemoterapimi aldım. Eve geldim. Hiçbir şey yok. Kendimi gayet iyi hissediyorum. Aha dedim, herhalde böyle geçecek. Akşam oldu. Hala gayet iyiyim. Hiçbir şey yok. Hatta enerjim de gayet yerinde. Peki sizce bu böyle mi devam etti? Tabii ki hayır. Kemoterapinin yan etkileri denen gerçekle maalesef birkaç saat sonra yüzleşmek zorunda kaldım.
Onlar hakkında da bir sonraki videomda konuşmayı düşünüyorum. Dediğim gibi, daha önceden de dediğim gibi kemoterapi üzerine konuşulması gereken çok şey var. Hani o dönemde neler yedim, nasıl beslendim daha detaylı anlatacağım. Ama şimdilik sizi daha fazla sıkmak istemiyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.